Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle katında ümitleneceğimiz bir amelimiz olsun hutbesine devam ediyoruz. Bununla ilgili yine bir başka misal getireceğiz Bilal Habeşi'den. Zaten bu başlığı da Bilal Habeşi'nin kıssasından aldık. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal Habeşi'ye sabah namazında şöyle der. Ya Bilal haddithni bi arca amelin amiltehu fil İslam. Ey Bilal, sen İslam'da yapmış olduğun hangi amelin var ki o konuda Allah katında daha ümit varsın? Fe inni semi'tu deffen aleyke beyne yedeyyi fil cennet. Çünkü ben cennette ayakkabıların sesini, ayakkabının sesini benim önümde duydum. Yani cennette giderken önümde sen yürüyordun, ayakkabının sesini duydum. Nasıl bir amel işliyorsun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldığında rüya gördüyse onu sahabe anlatır. Sahabe rüya gördüyse onlara sorar. Hanginiz bugün bir rüya gördü der. Ondan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların rüyasını tabir ederdi. Bilal-i Habeşi diyor ki sen yapmış olduğun hangi amelin var ki Allah katında çok ümitlenebildiğin, hani birçok ameli var sahabenin, boş durmuyor ki sahabe. Ama en çok ümitlendiğin bir amelin. O konuda herkesten farklı olmaya çalıştın. Hangi erca ismi tafdil sigası gelmiş. En çok ümitlendiğin hangi amelin var? Yani seni şu amelim cennete girdirecek. Beni işlemiş olduğum bu amelim Allah katında kurtulmam sebebidir diyeceğin en çok güvendiğin hangi amelin var? En çok ümitlendiğin. O da diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim ümitleneceğim hiçbir amel yok. Sadece şu olabilir. Olsa olsa bu olabilir. Çünkü Bilal Habeşi de o saate kadar bilmiyor onun cennete girme sebebi olacağını. Enni lem atatahhar tahuran fi saati leylin ev neharin illa salleytu bizalike tahuri ma kutibe li en usalli. Gece olsun, gündüz olsun, ne zaman olursa olsun abdest aldığımda, abdest aldıktan sonra muhakkak iki rekat namaz kılmışımdır buyuruyor. Hatta ma kütübeli en usalli, Allah Azze ve Celle'nin takdir ettiği kadar namaz kılmışımdır. 2, 4, 6, 8 ne kadar kıldıysa. Yani birincisi abdestli olmak, ikincisi abdestten sonra namaz kılmak. Hani zahiren baktığımızda çok basit bir amel gibi. Ama öyle değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Kişi abdestli olmaya daim olması ancak müminden gerçekleşir. Yani mümin olan kişi daima abdestli olur. Yani abdestini bozduktan sonra hemen abdest alır. Yaz olsun, kış olsun, gece olsun, gündüz olsun. Ne diyor? Devamlı abdest alıp abdestten sonra hemen namaz kılardım diyor Bilal Habeşi. Olsa olsa bu olabilir. Ey Allah'ın Resulü diyor. Muttefakun aleyh olan bir hadis-i şeriftir. <clears throat> Üç mağara arkadaşının yapmış olduğu dua amelleriyle tevessül edip mağaraya girdikten sonra mağaradan kurtulmak için yapmış oldukları duayı da biliyorsunuz. Onu da bir hatırlatalım. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edilir. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Üç arkadaş yola çıkıyorlar. Yola çıktıklarında fasabumul matar, yağmur yağıyor. Yağmurdan kaçmak için o anda mağaraya giriyorlar. Mağaraya girdiklerinde dağdan kopan bir kaya parçası mağaranın önünü tıkar. Mağaranın önünü tıkadıktan sonra kurtulma imkanı olmaz. Oradan çıkamazlar. Derler ki bizi bugün buradan kurtaracak olan yapmış olduğumuz salih ameldir. Hanginiz salih amel işlediyse, en çok Allah Azze ve Celle'den ümit var olduğu amel varsa o ameli Allah Azze ve Celle'ye zikrederek Allah-u Teala'ya dua etsin, bizi buradan kurtarsın. Üd'ullah bi aftali amelin ameltumuhu. İşlediğiniz en faziletli amel neyse onu zikredin. Birisi der ki, ey Allah'ım, benim annem ve babam yaşlı annem ve babam vardı. Ben her gün hayvan güttükten sonra hayvanlardan süt sağar, sütü getirir. İlk önce anneme babama o sütü içirir. Ondan sonra çocuklarıma, eşime içirirdim. Çocuklarım, eşime içir, kendim içerdim. Ama ilk önce anneme ve babama öncelik tanırdım. Bir gün geç geldim. Geç geldiğimde baktım ki annem ve babam uyumuş. Annem ve babama hürmeten çocuklar yanımda ağlamasına rağmen sabaha kadar elimde bardakla, süt dolu bardakla bekledim. Onlar uyanıncaya kadar durdum. Onlar ne zaman uyandılar? Uyandıktan sonra onlara süt içirdim. Ey Allah'ım, ben bu amelimi sadece senin yüzünü arzulayarak yaptıysam bu içerisinde bulunmuş olduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar ve bu mağaranın ağzı açılsın, biz buradan kurtulalım ve gökyüzünü görebilelim. Bu duayı yaptıktan sonra o kaya parçası biraz açılıyor, mağaranın önü biraz açılıyor, 3'te 1 derecede diyelim açılıyor, çıkmalarına imkan verecek, 3'te 1 seviyede açılıyor ancak tam çıkacak şekilde değil. İçlerinden birisi de şöyle dua ediyor.
Ey Allah'ım, benim bir amca kızım vardı. Amca kızım bir gün bana geldi, dedi ki bana 100 dinar, 100 altın ver dedi. 100 altın ihtiyacım var dedi, borcum var. Bana getirebilir misin, verebilir misin? Ben de çalıştım, çabaladım, o 100 altın amca kızıma verdim. Ama verirken şöyle bir şart koştum. Dedim ki sen benimle beraber olursan bu altınları sana vereceğim. Hiçbir şey istemiyorum. Ben onunla tam zina edecekken bana dedi ki la tufuddil hatim illa bihakkı. Nikahsız asla böyle bir işe yanaşma dedi. Ben bir erkeğin bir kızı sevmiş olduğu şiddetli bir derecede sevmesinin en şiddetli doruğunda onu severken ve öyle bir durumdayken onu terk ettim. Öyle bir zinayı terk ettim. Ve vermiş olduğum altınlardan da hiçbirisini geri almadım. Ey Allah'ım, ben bunu sadece senin yüzünü arzulayarak yaptıysam içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar. Mağaranın önündeki taş biraz daha aralanıyor. Ancak çıkacak imkanı bulamıyorlar. Üçüncüsü de şöyle dua ediyor. Ey Allah'ım, benim bir çalıştırmış olduğum işçim vardı. Her zaman parasını vermişimdir. En son parasını verdim, almadım. <clears throat> Belli bir süre geçti. Epey süre geçtikten sonra benden maaşını istedi. Ben ona maaş olarak dedim ki şurada görmüş olduğun koyunların, ineklerin, develerin, hayvanların hepsi senindir. Çünkü onun o parasını değerlendirmiş. O olmadığı sürece onun parasını çalıştırmış, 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 değerlendirmiş. O şahıs da demiş ki etestehzi'u bi ya Abdullah. Ey Abdullah, sen benimle dalga mı geçiyorsun, alay mı ediyorsun? Ben senden maaşımı istiyorum, sen bana bütün hayvanları vermek istiyorsun. Hayır diyor, ben seninle alay etmiyorum, senin paranı çalıştırdım. Bu hayvanların hepsi senindir. O hayvanların hepsini alıyor ve diyor ki bu hayvanlardan hiçbirisini de bırakmadı. Hepsini aldı gitti. Ey Allah'ım, bunu ben sadece senin yüzünü arzuladığımdan dolayı yaptıysam içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar diyor ve ondan sonra mağara tamamen açılıyor onların çıkacağı şekilde ve o mağaradan kurtuluyorlar. Onun için de diyoruz Allah katında en çok ümit edeceğimiz amellerimiz olsun. Hadice radıyallahu anha <clears throat> aleyhissalatü vesselama ilk desteği veren, korkma, Allah seni asla mahzun etmeyecek. Hüzünlenme, dertlenme, kederlenme. Vallahi la yuhzikallahu ebeda. Allah azze ve celle asla seni yalnız bırakmayacak. İnneke letasilur rahim ve tasdukul hadis ve tahmilul kelle ve teksibul ma'dum.
Sen doğru söz söylersin, sen sıle-i rahim bağını güdersin, sen imkanı olmayan insana imkan sağlarsın. Sıkıntısı olan insanın üzerinden sıkıntıyı kaldırırsın. Asla Allah Azze ve Celle seni mahcup edecek değildir. Üzülme dedi de aleyhissalatü vesselam'a destek verdiydi. O desteğin karşılığına bakın. <clears throat> Etane Cibril fakale ya Resulallah, aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Cibril bana geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü, Hâzi Hadicetu kad etetke ma'aha inâun fîhî idâmun ev ta'amun ev şarabun. Hatice geliyor, bir kabın içerisinde sana şu anda yemek getiriyor. Fe izâ hiye kad etetke fakra aleyhisselam min rabbiha ve minni. Sen ona Allah Azze ve Celle'den ve benden selam ilet diyor. Allah Azze ve Celle Hatice'ye selam gönderiyor. <clears throat> Ve beşşirha bi beytin fil cenneti min kasabin la sahabe fiha ve la nasab. Koskocaman içi oyulmuş inciden bir cennette bir köşk onun için hazırlanmış. Orada asla bir yorgunluk ve asla bir gürültünün de olmayacağı bir <clears throat> cennette bir köşkü müjdele. Niye? Çünkü <clears throat> Allah katında ümit edeceği ameli var. Evet, bir gün İbn Abbas radıyallahu anh'a birisi söver. İbn Abbas da der ki İnneke leteştumuni, sen gelip bana sövüyorsun ama ve fiyye selâfü hisalin, bende üç özellik var. İnni lâti alel ayeti min kitabillahi teala, ben Allah azze ve celle'nin kitabından herhangi bir ayete geldiğimde <clears throat> felevedittu enne cemi'an nâsi ya'lemûne minhâ mâ a'lem. Ben isterim ki ben okumuş olduğum bu ayeti bütün insanlar benim anladığım gibi anlasın isterim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas için ne diye dua etti? Allahümme fakihu fi'd-din ve allimu tevil. Ey Allah'ım onu dinde fakih kıl ve ona tevil öğret. Yani <clears throat> tefsir öğret. Benim anladığım gibi herkesin Kur'an ayetini anlamasını isterim. Ve inni le esma'u bil hakimi min hukamil muslimin <clears throat> ya'dilu fi hukmihi fe afrahu bihi. Ben Müslüman hakimlerden bir hakimin adaletle hükmettiğini duyduğum zaman sevinirim. Halbuki ve lealli la uqadi ileyhi ebeda. Belki ben ona hiçbir davam düşmeyecek, hiçbir mahkeme olmayacağım ama adaletle hükmettiği için sevinirim. <clears throat> Ve inni le esma'u bil gayfi kad asabel belede min biladil muslimin. Müslümanların beldesinden bir <clears throat> beldeye bir yağmur geldiğinde fe afrahu bi, Allah azze ve celle nimeti onlara geldiğinden, rahmeti onlara geldiğinden sevinirim. Ve ma li bihi min saimetin, halbuki benim orada otlatacak bir hayvanım olmamasına rağmen ben sevinirim. Niye?
Çünkü Müslümanlar faydalanıyor. Müslümanların lehine olan bir şeyler oluyor. Ben seviniyorum. Sen bana sövüyorsun ama ben Müslümanların hep hayır üzere olmasını istiyorum. Ben Müslümanların başına hep güzellikler gelsin istiyorum. Allah'ın ayetini benim anladığım gibi anlasın. <clears throat> Hakimlerin adalette hükmetmesine sevinirim. Müslümanlara rahmet gelmesinden sevinirim. Sen bana niye sövüyorsun diyor. Son olarak bir de Ebu Merset el-Ganevi'nin kıssasını anlatalım. Siyer'de de inşallah bu gelecek. <clears throat> Enes bin Ebi Merset el-Ganevi'nin kıssası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Huneyn gazvesinde meşhur olan bir kıssadır. Sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Huneyn'de giderler. Aleyhissalatü vesselam men yahrusunel leyle. Bu gece bizi kim koruyacaktır? Enes bin Ebi Mersed el-Ganevi der ki ben koruyacağım ey Allah'ın Resulü. Aleyhissalatü vesselam da der ki o zaman bineğine bin. Git şu tarafa, senin vadinin en üst tepesine çık. O tepeye çıktıktan sonra asla o taraftan bize bir saldırı olmasın. Orayı وَلَا نُغَرَّنَّ مِنْ قِبَلِكَ اللَّيْلِ. Bu gece asla senin tarafından hiçbir saldırıya uğramayalım. Ona göre orada emniyeti, güveni sağla diyor. Sabah olunca <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldıracağı yere geçti. İki rekat namaz kıldı. Sonra hel ahsestum farisekum. Suvariniz olan o sahabeyi gördünüz mü? O arkadaşınızı gördünüz mü? Dediler ki ya Resulallah biz onu daha görmedik. <clears throat> Sünneti kıldıktan sonra bunu söylediydi sabah namazında. Sonra farza duruluyor. Farza durulurken aleyhissalatü vesselam bir yandan da vadi ağaçların arasından bakınıyor. Acaba o geldi mi gibisinden namaz bittikten sonra sahabeye müjdeyi veriyor. Ebşiru fakat ca farisekum. O süvari arkadaşınız şu anda geliyor. Biz de ona baktık. Vadide ağaçların arasından baktık, geliyor. <clears throat> Geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna durdu. Diyor ki inni kad intalaktu hatta kuntu fi a'la hadha şab. Ey Allah'ın Resulü, o söylemiş olduğun vadinin tepesine çıktım. Sen bana emretmiş olduğun gibi orada durdum. Sabahladığımda tala'tu şi'beyn, iki vadiye de uğradım. Her iki tarafta da herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye gittim oralara baktım. Fanazartu felem ara ahaden. Gittim baktım, hiç kimseyi göremedim. Aleyhissalatü vesselam tek soru soruyor. Enezelte, atından indin mi hiç? Hayır ey Allah'ın Resulü. Atımdan <clears throat> inmedim. Sadece abdest ve namazın dışında hiç atımdan <clears throat> inmedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona der ki kad evcebet. <clears throat> Sana cennet vacip olmuştur. Niye? Çünkü <clears throat> Çünkü Allah Azze ve Celle katında Resulullah <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem müjdesine nail olma vardır. Öyle bir arzu olduğundan dolayı sahabe böyle hareket etmiştir. Bunların hepsinin özelliği, saymış olduğumuz, getirmiş olduğumuz misallerde hepsi nedir? Sahabe İslam'ın yücelmesi için destek olmuş olduğu bir ameli var. Sahabe Müslümanların faydasına bir şey varsa orada kendisini atmıştır, ortaya koymuştur. Yani yorulma yok, pes etme yok, yaşlandık demek yok, emekli olmak yok. Ya başkaları yapmıyor, ben de yapmayacağım deme yok bu sahabelerde. Atından sabaha kadar indin mi inmedin. O zaman sana cennet vacip olmuştur. Önemli olan sebattır. Son nefese kadar vazgeçmeyip sırf Allah için çaba sarf etmek. Allah rızası için, Allah Azze ve Celle'nin yüzünü görebilmek için <clears throat> çaba sarf etmek. Yoksa başkalarının rızası için çalışanlar çabucak yorulurlar. Çabucak pes ederler. Normal işteki çalışmış olduğu yorgunluktan daha çok Allah için çalışmadan yorulurlar. Niye? Çünkü başka amaçlar olduğundan. İnsanlar tarafından sevilme, insanlar tarafından övülme gibi düşünceler olduğunda insanlar çok çabuk yan çizebilirler. Ama bu sahabelerin yapmış olduğu nedir? Allah katında ömrün sonuna kadar sebat edebilme. İbadetler Allah katında iki kısımdır. <clears throat> İbadet-i kasıra var, bir de ibadet-i müteaddi. İbadet-i kasıra nedir? <clears throat> Kişinin kendisine yönelik yapmış olduğu ibadettir. Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır. İşte kişinin Kur'an okumasıdır, ilim öğrenmesidir. Bunlar kişinin kendisine yönelik ibadettir. Bir de var ki ibadet-i müteaddiye. Faydası başkasına geçer. İlim öğrendin, başkasına anlatıyorsun. Malın var, başkasının elinden tutuyorsun. Gücün var, başkasına yardım ediyorsun. Ona destek oluyorsun. Onun elinden tutuyorsun. Ağzın laf yapıyor, gidip başkasına tebliğ edersin. Bir şeyler yaparsın. Mutlaka faydan birine sirayet edebiliyorsa ki bakın o şeydeki mağara arkadaşlarının üçünün de kıssasına bakın. Üçünün kıssasında da ne var? Başkasına faydası geçebilecek. Annesine, babasına. İşte mesela zina olsaydı o amca kızıyla nedir? Zinadan da neslin tahrip edilmesi var. Başkasına verilecek zararlar. Ondan sonra o başkasına olan, işçiye olan maaşını o şekilde değerlendirmesi vesaire. Hepsi başkasına fayda olarak dönecek, dünyevi ve uhrevi noktada fayda olabilecek ibadetlere kişinin daha çok hırslı olması gerekir. Rabbim Azze ve Celle hepimize kendi katında güvenebileceğimiz, en çok güvenebileceğimiz bol bol salih ameller işlemeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve akimisselam.